Merhabalar arkadaşlar, yeni bir dersle birlikteyiz. Seni kanuna şikayet ederiz. Kul hakkına özen gösteren Sultan Süleyman bu konuya duyduğu titizlik nedenli Kanuni lakabını almıştır. Budin seferinden dönen ordu yolların darlığı sebebiyle tarlalardan geçmek zorunda kalmıştı. Bu sırada da bir köylü elindekini padişahın atının geçtiği yere fırlatınca at ürkmüş, köylü de yakalanarak padişahın huzuruna getirilmişti. Sultan Süleyman köylüye "Derdin nedir de böyle yaptın?" diye sorunca köylü, "Biz fakir köylüleriz. Askerlerinizden bazıları bizim yeni aldığımız tarlalardan geçtiler. Ya bu zararı ödersiniz ya da sizi şikayet ederim" demiş. Bunun üzerine Kanuni köylüye, "Peki bizi kime şikayet edeceksiniz?" diye sormuş. Köylü, "Siz Kanuni değil misiniz? Sizi kanuna şikayet ederiz" deyince Sultan Süleyman çok memnun olmuş ve hemen köylülerin zararlarını hesaplattırıp zararı ödemiş. Evet arkadaşlar, bu dersimizde bu kadardı. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.